Herkese merhabalar, ben Losivya. Uzun ya da kısa bir aranın ardından sizlerle birlikteyim. Bugün sizinle birlikte biliyorsunuz YouTube kanalımda bir serim vardı. Yandere Simulator rakiplerin modunu oynadığım bir seri. Onun son bölümündeyiz, yani Megami Simülatör'ünü oynayacağım bugün. Bu videoyu 3. çekişim. O yüzden sinirli olursam ve gergin olursam birazcık lütfen aldırmayınız. Çünkü 3 kere bu videoyu çekmeye çalıştım. Sürekli bilgisayarımda sorunlar oluştu. Bu sefer yapacağım. Bu sefer başarılı olacağım. Sağ tarafta göründüğü gibi mod çok güzel görünüyor. Gerçekten bu ağaçlar, böyle yerler merler şimdiden benim çok hoşuma gitti. Hızlıca başlamak istiyorum ama video başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve satmazsanız çok sevinirim. Bu arada başlamadan önce şey de söyleyeyim. Bu modu yapan kişi bir önceki oynadığımız modları yapan kişilerden çok daha farklı. Yani çok daha farklı şeyler göreceğiz. Örneğin gördüğünüz gibi odamız farklı değil. Çünkü bu modu farklı birisi yaptı ve odayı değiştirmemiş. Yani birazcık üşengeçmiş sanırım. Böyle senpai köşemiz falan her şey aynı gördüğünüz gibi, ne yazık ki. Çünkü yani yapmamış arkadaşlar, ne diyebilirim. Aşağıda koşan Megami'ye bakın. Bunu yeni fark ettim. 3 keredir videoyu kaydediyorum, yeni fark ettim. Koşan Megami'ye bakın. Evet, okula geldik. Allah'ım, bir anda bir Allah çarpıldım ha. Ay çarpılıyorum böyle arada arkadaşlar. Onu sorun etmezseniz sevinirim. Şimdi okul gerçekten çok hoşuma gitti bu arada. Böyle kar düşmüş gibi okula. Yani dağlar falan, bakın dağlarla böyle baya yani kar ülkesinde gibi. Her yer bembeyaz olmuş ve aşırı güzel görünüyoruz. Böyle duruşumuz falan da çok güzel ama koşarken saçım vücuduma giriyor. Yani saçımla bütünleşiyorum biraz, bir garip. Onun dışında şunları falan çok sevdim. Böyle bembeyazlar çok güzeller. Baya bembeyaz bir mod <laughs> yani çok güzel olmuş. Yalnız tek sıkıntı buradaki güller neden beyaz değil? Yani bütün atmosferi bozuyorsunuz bakın. Güzelsiniz, ben gülleri severim ama hani neden bütün atmosferi bozuyorsunuz? Ve zebani gibi koşmuyorum ama saçım içimden çıkıyor. Evet, zebani gibi koşmuyor olabilirim ama saçım kendi içimden çıkmayacak değil gördüğünüz gibi. Her türlü çarpılıyorum yani her Yandere Simulator videosunda bir çarpılmalık var arkadaşlar. Hocam hocam vallahi yani hocam bu modda sizi değiştirmemişler ya. Ay bu arada <gasps> güzelsiniz hocam yani maşallahınız var yani gerçekten. Bak kamerayı gördüğü an bak pozuna geri dönüyor, görüyor musunuz? Bak hop pozunu hemen geri veriyor. Vermedi ama neden öyle yapmadın? Yani hocam bu moda pek uyum sağlayamamışsınız. O konuda birazcık üzüldüm ama yine de idare edersiniz. Nerede benim kulüp üyelerim? Başkanın geldi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bana bir cevap vermeyecek misin? Böyle bakış at sanırım. Bir şey demeden ortalıkta kayıp gitmeye mi ne? Sen benden kaçmaya mı çalıştın? Bekle, merak etme, kaçamayacaksın. Çünkü artık öğrenci konseyinde sadece ben kalacağım. Ha ha ha. Görürsün. Hepinizi kulüpten atacağım ve en son ben kalacağım. Okul çok güzel olmuş. Böyle bir beyazlık, böyle grimsi. Bunun renge ne denir? Böyle sanki böyle bir grilik ama böyle bir morluk falan da var. Böyle bir hafif bir mora kaymış gibi ya da ben renk körü olmaya başladım. Senpai diyecektim. Baya güzel bu arada. Bakar mısınız? Baya yani okula kış düşmüş arkadaşlar. Şu ağaçlar falan Mükemmel. Ama ağaçlar bir garip duruyor ama. Şöyle gövdesi falan bir garip. Yani sanki böyle alüminyum folyoyu almışsınız, böyle küpür haline getirmişsiniz. Ya da böyle karıncalar ağaçlara çıkmasın diye ağaca sürülen beyaz bir şey vardı, ona benziyor. Senpai nasılsın canım kocam ya? Burada oturuyor. Ay. Kapılarda da böyle megamiler var. Evet, çok ciddi bir şekilde duruyor ve bence komik. Saçım çarpılmasa çok iyi olacakmış. Bakar mısınız? Yana yana giderken böyle çarpılıyorum. Kapılarda Megami var mı? Aynen, bakın bu kapılarda da Megami var ve söyledim mi bilmiyorum ama şöyle E'ye basma yerinde falan da böyle bir beyazlık var. O da çok hoşuma gitti. Sanırım bu modda en çok sevdiğim şey koşarken sağ sol yaptığınızda saçının gözünüze girmesi. Hocam, hocam odanız bu arada çok güzel olmuş. İnşallah bir daha görüşmeyiz. Ben şimdiden modu çok sevdim bu arada. Aşırı hoşuma gitti. Oha! <gasps> Bayağı Gacha Life karakterine benziyor.
Cutter Senpai benim oldu.
İmdat.
Senpai götünü görsün.
Böyle bir komik duruyor ama bence güzel yani. Bayağı kocaman Megami var. Bu benim okulum yazıyor tepesine de. Çok güzel. Merhaba Ritual Knife. Sen birazcık böyle bir değişmişsin sanki ya. Böyle bir rengin açılmış. Merhaba. Aa, bıçak değişmiş. Bakın. Böyle bıçağın böyle tutma sapı birazcık daha değişik görünüyor. Merhaba, ben öğrenci konsey üyesiyim. Ne yapıyorsun? İyi misin? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Seni araya sıkıştırırım ha. Benim sinirlerimi bozma. Bak şuradaki bütün hepsini sana ağzına sokar yediririm ha. 360 dönmeye kalkışıyor bir de, benim sinirimi bozma. Sen ne çiziyorsun? Kuru kafa mı? Bakayım güzel çiziyor musun? Yavrum çizmediğin halde yokluğu çiziyor çocuk. Evet, bu büyük bir başarı. Aa, ne yapıyorsun be? Düzgün dur. Benim sinirimi bozma. Gitsin bakayım. Neyse. Koyardım şimdi bir tane şurada sana yapıştırdım bıçağı ama bir şey demiyorum. Acaba öğrenci konsey odası değişmiş. Aa, ilk önce şeylere bakalım. Dışarıya falan da bakalım. Burası da çok güzel ama bütün ortamın ağzına şey burası sanırım. Yani şöyle bembeyaz yerden sonra bakar. Şuraya bir bakar mısın? Ne kadar huzur dolu. Böyle sanki karlar ülkesinden çıkmış gibi bir anda buraya dönüyorsun ve her yer kıpkırmızı oluyor. Kıyafetlere bakmak istiyorum. Acaba kıyafetler değişmiş midir? Ya saçım kollarım içine giriyor ya, bir garip. Kıyafetler. Yüzme kıyafetlerine bakmak istiyorum ilk önce. Bakayım. Oha, çok güzel bu arada. Bakar mısınız? Böyle şurada halkası. Ay burası beyaz ya, çok göremiyorumdur. Ay bütün her yer beyaz, göremiyorum çok fazla. Şöyle böyle güzel bir yüzme kıyafetimiz var. Benim hoşuma gitti. Çok gözükmüyor. Çok parlak her yer ama neyse. Spor kıyafetine bakmak istiyorum. Gym uniform. Bakalım bu nasılmış? Oha, bu da çok güzel. Üzerinde Megami yazıyor. Ben bunu giyerim. Çatıya da gidip bir bakmak istiyorum. Bakayım çatıda bir şeyler değişmiş mi? Merhaba dünya. Yukarıdan bakınca her şey daha güzel gözükecek sanırım. Aa, bir dakika. Orada biri var bakın. Mor saçlı değil miydi o kız ya? Bu kim? Kız sen kimle konuşuyorsun? Sen kimle konuşuyorsun kız? Sen kimsin? Ha. Sayan Gaming. Ha, bu modun yapımcısı bu arkadaşlar. Bakın bu modun yapımcısı bu kişi. Çok tatlı. Karakterin çok tatlı ama seni öldüreceğim. Şaka yapıyorum ve öldürmem. Merhaba, nasılsın? Sen de burada tabii bu zamanlarda Osana yoktu arkadaşlar. Bu Osana'dan hoşlanan çocuk değil miydi? Çocuk duvarın içine girdi biraz ama. Sen Osana'dan mı hoşlanıyordun? Sanki öyle bir ne tarafa döndüm. O tarafa tereyağı gibi kayman bir garip. Bu galiba Osana'dan hoşlanıyordu ama maalesef Bu versiyonlarda o sana yok dostum. Oha, bakar mısınız? Çok garip. Böyle yerler falan. Tüm dünyayı karla kaplamışız. Öğrenci konsey odasında bir şeyler değişmiş midir acaba? Gidip bir bakmak istiyorum. Evet, Megami Radyo programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ve bugün sizinle birlikte nasıl öğrenci konsey üyesi olur ondan size bahsedeceğim. Ay, masanın altında. Neredeyim lan ben? Evet, yolculuk yaparken dinleyebileceğiniz Megami Radyosu'na hoş geldiniz. Ah geceler. Sensiz geceler kabus gibi çöker geceler ayrılık var. Evet, öğrenci konsey odasında. Aa, çakma Megami. Kel Megami. Benim kopyam. Benim kopyam var. Kes sesini ya. Benim kopyamsın ve kelsin. Sahte Megami'sin sen. Sana güvenmiyorum. Evet, dediğim gibi kulüpte sadece ben kalmak istiyordum ve bu yüzden bütün öğrenci konsey üyelerini bitirmem gerekiyor. Neredesiniz bakayım siz? Bana bir radyo lazım ama çabuk. Bana bir radyo verin de bütün öğrenci konseyini öldüreyim. Ha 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 ha. Kulüpte sadece ben kalacağım arkadaşlar. Evet, ilk önce kimden başlayalım? Bence ilk önce kız öğrenci konseyi neredeydi Allah belanızı? Heh. Ben ilk önce Kuroko'dan başlamak istiyorum. Çünkü ben Kuroko'yu sevmiyorum arkadaşlar. Kuroko neredesin? Oradasın Kuroko. Gel bakayım sen bir. Ben Kuroko'yu nedense çok sevemediğimden ötürü ilk önce Kuroko'dan başlayacağım. Merhaba Kuroko. Arkadaşlar bu arada Kuroko'yu öldürmeden önce şöyle bir gülmeye falan bakmak istiyorum. Aa, gülünce böyle ittiriyoruz. Çok güzel. Çok gülünce de böyle oluyor. Kuroko'nun çakması oluyoruz. Kendine gel. Megami, sen Kuroko'nun çakması değilsin. Ama istediğim herkesi itebiliyorum sanırım. Hep beni sen ittin. Şimdi ben seni iteceğim. Geber. Geber. Aa, ama bu hiç adil değil. Evet, bütün konsey üyelerini öldürme challenge'ımız şimdi başlıyor. Koş. Evet arkadaşlar, bakın Kuroko'yu öldürdüm ama kanda bir şey var. Bakın kanda M harfi var. Bayağı kocaman M harfi koymuşuz kana. Yani çok zeki olduğumuz için kocaman Megami olduğumuzu sanırım biraz fazla belli ediyoruz. Neyse, ben diğer konsey üyelerini öldürmeye devam edeyim arkadaşlar. Hepsini öldürdüğümde görüşürüz. Oha, bu arada üzerindeki kan da bayağı böyle gri gri gözüküyor.
Kiz biz ne ara geberdik.
Bilmiyorum Megami imizden Getty.
Aoi yard at kafam called.
Na soktu seni oraya.
Akane Tetsu Ober became
Aoha.
Kisen nasi orada kaldın.
And normal sashini's ben karpik duruyorum.
Aoi kafam.
Annenin ami.
Evet arkadaşlar, bütün konsey üyelerini öldürdüm. Bakın hepsini buraya dizdim. Ama Kuroko'ya birazcık garip şeyler oldu. Kuroko iyi misin? Evet arkadaşlar, bu videodan benlik bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür yandere simülatör videolarını seviyorsanız, beğeniyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani Shiromi de birazcık saate girdi gibi. Shiromi de birazcık saate girdi arkadaşlar. Çok sıkıntı etmeyin onu. İstemeden oldu o. Koyarken böyle bir çarpıldı buraya. Kuroko iyice bir garip duruyor. Kuroko iyi misin?
Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı vesaire unutmazsanız çok sevinirim. Şurada bir yerde kanalım olacaktı arkadaşlar. Gidip abone olabilirsiniz. Şurada bir yerde ise videolarım olacaktı. Gidip izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bu modu pek beğenemedim. Çok fazla şey yoktu. Kusura bakmayın. Yani olduğu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olmayı beğenmezseniz Megami sizi gelip yer.